Hemen şöyle yaptık. Bu tarafı da yaptık. Şöyle. Şu alt kısmını şöyle şeylerle yapacağım. Netherite. Çok iyi. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle.
Tamam. Buradan şöyle bir şey oldu. Ama da şu arkaya da bir tane daha vagon yapsak olur. Şöyle, şöyle. Heh. Şöyle de şöylemesine. Tamam. Çok güzel oldu. Ben şunları da hızlıca yerleştirelim. Bak. Şöyle şöyle. Vagonları da birleştirmezsek olmaz. Tamam. Hemen şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Bir tane daha blok çıkmamız lazım. Tamam. Şimdi şuraya bir adet daha. Tamam. Buraya bir tane cam tavan yapacağım. Olur mu buraya cam tavan? Cam tavan. Camımızı alalım. Şöyle yapalım bir. Üf, çok iyi oldu ya. Tamam. Şuraya, şuraya şöyle en sağlam blok koyalım. Yani şuralarda şöyle direkt trenimizin şu alt kısmını kırıp drop bloğu yapıp burası yaşayacağımız alan. Şuraya da hemen şöyle yaptım. Tamam. Şöyle. Buraya da bir tane koydum. Buraya da kapıyı koydum. Burası kontrolcü yeri olacak. Tamam. Çok güzel oluyor. Şimdi şuradan ayarlamam lazım. Tamam. Tamamdır. Hemen şuradan hızlıca alalım bloklarımızı.
Tamamdır. Şuraya da şöyle korunaklı. Şuraya da şöyle yaparsak. Şuraya da şöyle. Şuradan bir blok. Bir. İki. Tamam. Altında hemen şunlarla yapalım. Çok iyi oldu. Şimdi diğer tarafa da aynı şeyi yapacağım. Tamam. Git. Hı. Tamamdır. Burası da oldu. Şimdi iç kısmına geçelim. Şunları ben bir atayım. Tamam. Şimdi birazcık ışıklandırma olacağım. Şöyle ocaklar falan. Sandık. Kutu. Tamam. Şöyle. Bunu da böyle. Bunu da böyle. Bunu da böyle. Şöyle yaparsak çok güzel olur. Tamam. Şimdi artık iç kısmını yapabiliriz. Buradan sonra burası depo olacak. Diğer o iki yerde yaşayacağımız alan olacak. Tamam. Çok iyi oldu. Şuraya da şöyle kitaplık yapacağım. Şöyle iki adet sandığımız. Şunun üstüne bu. Daha sonra bunun üstüne, şunun üstüne de bunu yaparsak, Allah. Bunu yaparsak çok güzel olur. Şu evet tamam. Böyle daha iyi oldu. Şimdi şuraya da bir tane şey atarsak.
Hemen şuradan bir tane şey almam lazım hemen. Tahta aldım. Daha sonra bir tane bundan aldım. Daha sonra şöyle falan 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 işte. Bunu buraya koydum şöyle. Buradan frenleri kontrol edeceğiz. Buradan sağa sola işte gidiyoruz. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Diğer bölümlere görüşmek üzere.